Yapılan bir araştırmaya göre fareler başka bir farenin acı çektiğine tanık olduklarında empati kuruyorlarmış.
Okudum ya. Çok da üzüldüm. Ne hissettin?
Şaşırdım yani bayağı.
Abi fare zaten bize yakın bir organizma ya.
Evet, yakın. Bayağı bir.
O yüzden deneyleri ve testleri fareler üzerinde yapılıyorlar ya. Yani sadece fiziksel ve biyolojik deneyler değil, psikolojik de. Yani mesela insan üzerinde bir ilaç denenecek. İnsan psikolojisindeki yaratmış olduğu tahribat için yine fareye bakıyorlar. Farenin psikolojisini nasıl etkiledi? İşte depresyona girdi mi? Panik atak yaşadı mı? Mesela bir ilaç buluyorlar, fareye veriyorlar. Panik atak oluşturmaya çalışıyorlar farede. Fareyi korkutuyorlar, korkutuyorlar. Bakalım kalp krizinden ölecek mi? Hayvan korkusundan kalp krizinden ölüyor. Bir daha, bir daha. Bütün hayvanları korkutarak öldürmeye çalışıyorlar. Biz de diyoruz ya niçin yapıyoruz? Dudağımız biraz daha kırmızı gözüksün de ya da erkeksen de işte bilmem ne saçının yanına süreceğin seni daha yakışıklı gösterecek bir şey için.
Bu.
Sen sürmüyor musun diyecekler şimdi. Hep böyle şey yaparlar. Sen kendi saçındaki yok kardeşim benim saçımdaki malzemeler hayvanlar üzerinde deney yapmıyor. Söyleyeyim de ondan sonra şey gibi çıkmayın aşağıdan yırtık.